Onun vereceğim ama o sürati bak bir de arabamıza
Ne yapıyorsun?
Abi arka camdan uçtu, ben de arkadaydım ben düştüm.
Sizden var.
Ben verdik. Kim aradı? Ben aradım.
Süratli gelmiş.
Otomobil.
Otomobil, kamyon sol şeritte ilerlerken sol arka tarafına vurmuş. Bu şekilde sürüklenmiş hale gelmiş.
Vurmuş. Kaç tane yaralı vardı?
Yaralı bir tane var, üç tane de durumları iyi.
Durumu ağır mıydı?
Yok, o kadar ağır değil. Bilinci açık.
Peki. Siz mi yardım ettiniz çevredeki vatandaşlar?
Yok, çevredekiler hepsi beraber yardım ediyor.
Arka soldan vuruyor.
Nasıl?
Işıklardan kalkış yaptım, geliyorum.
Evet.
Seyir halindeyken sadece bir ses duydum.
Hı hı.
Bir şey çarptı diye.
Evet.
Bir baktım araba önümde soldan atlaya atlaya geçiyor.
Hı hı.
Baktım sağdan biz de ayağımıza freni attık ancak durdurabildik arabayı da onları da.
Siz mi müdahale ettiniz yaralılara?
Yok, arkadaşlar yetişti sağ olsunlar, fazla şey olmadı.
Durumları ağır değildi.
Yok elhamdülillah, çok şükür.
Hı
Orta şeritten kendimi bir an sol şeride atacaktım.
hı.
Gözüm karardı. Sonra tekrar açıldım. Ön tarafı kurtardım ama abi arka taraftan galiba sağ arka tekere vurdum. Sağ arka tekere vurduktan sonra da zaten hatırlamıyorum gerisi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Arkadaşlarınızın durumu nasıl?
Arkadaşımızın birisi yaralı. Sultan Gazi Haseki Hastanesi'ne kaldırdılar. Diğerleri de iyi çok şükür.
Çok.
Bizde bir şey yok.